Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Şaban ayı benim ayımdır. Kardeşlerim, denilir ki Şaban ayında bir kişinin kaderi ve nasibi yazılır. Bugün sizlere Allah'ın salih kullarından gelen nadir bir vesile, vesile-i şerife getirdim. Kim bu vesileyi Şaban'ın mübarek günlerinde herhangi bir gün yerine getirirse, onun kaderi ve nasibi öyle bir değişir ki, artık sıkıntı, zorluk ve dert yaşamaz. Ağzından çıkan her dua kabul edilir ve Allah'ın rahmetiyle ne isterse kaderine yazılır. Bu yüzden her Müslüman kardeşim bu nadir ve kısa vesileyi Şaban ayında günlük rutinine eklemeye çalışmalıdır. Eğer her gün yapmak zor gelirse, hiç olmazsa bir gün seçin ve bu vesileyi mutlaka yerine getirin. İnşallah bu ibadeti yapan kişi ileride ellerini açıp benim için dua edecektir. Bu vesilenin etkisi nedir? Kardeşlerim, sizlere Şaban ayının tamamı için çok nadir bir vesile sunuyorum. Bu vesileyi yerine getirdiğiniz anda kaderiniz değişir. Her ihtiyacınız anında karşılanır. Zenginlik, rızık ve bolluk kapıları açılır. Hastalıklar ve sıkıntılar gider. Allah'ın izniyle kim bu vesileyi yerine getirirse, kendi istediği kaderini Allah ona yazacaktır. Ancak bunun için Allah'a kesin iman etmek, ona tam güvenmek ve bu kısa vesileyi tam olarak yerine getirmek gerekir. Eğer bir ev sürekli sıkıntı içindeyse, eğer bir kişi hayatta hep zorluklarla boğuşuyorsa, eğer birisi çok çalışıyorum, çok dua ediyorum ama hala başarıya ulaşamadım diyorsa, o kişi Şaban ayında bütün işlerini bir kenara bıraksın ve bu vesileyi uygulasın. Sonrasındaysa başarı ve bolluğun hayatına nasıl girdiğini kendi gözleriyle izlesin. Ne işe kalkışırsa Allah'ın izniyle başarıya ulaşacak. Ne gözüne kestirirse Allah'ın izniyle ona verilecek. Sıkıntılar neden gelir ve nasıl gider? Kardeşlerim, başımıza gelen her türlü bela ve musibet günahlarımız yüzündendir. Bu yüzden günahların affı için Allah'tan bağışlanma dilemek gerekir. Çünkü Allah tövbe edenleri sever ve onların sıkıntılarını kaldırır. Günümüzde birçok insan yoksulluk içinde sıkıntı çekiyor ve bundan kurtulmak için çeşitli yollara başvuruyor. Bazen büyücülere ve muska yazanlara gidiyorlar. Bazen hocalardan medet umuyorlar. Ama kendi hatalarını ve eksiklerini sorgulamıyorlar. Oysa rızkın azalmasının en büyük sebebi kişinin işlediği günahlardır. Eğer siz de hayatınızdaki dert ve sıkıntıları kaldırmak, yeni bir sayfa açmak istiyorsanız, rızkın bol olduğu, hastalıktan uzak bir hayat yaşamak, kimseye muhtaç olmadan yaşamak, kapı kapı dolaşmamak için Şaban ayında bu vesileyi yerine getirin.
Bu öyle güçlü ve etkili bir vesiledir ki, eğer benim elimde olsaydı, her Müslümanın bunu yapmasını bizzat sağlardım. Bu ay, Allah'ın kullarına yetmiş kat fazla ihsan ettiği bir aydır. Kim bu günleri Allah'a ibadetle geçirirse, hayatı dertsiz hale gelir. Her anlamda mükemmel bir hayat yaşar. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuştur. Şaban ayı benim ayımdır. Bu ne anlama gelir? Yani bu ay bizim sevgili peygamberimizin ayıdır. Şaban ayı Resulullah'a ait bir aysa, bu ayda Allah'ı zikreden biri, Allah'ın sevgili peygamberini hatırlayan biri, hiç şüphe yok ki Allah ona dilediğini verecektir. Kimler bu vesileyi yapmalı? Kardeşlerim, eğer maddi sıkıntılar içindeyseniz, eğer sürekli başarısızlık yaşıyorsanız, eğer borçlardan kurtulamıyorsanız, eğer hastalıklarla mücadele ediyorsanız, eğer aile içinde huzursuzluklar varsa, eğer hayatınızın artık bir çıkmazda olduğunu düşünüyorsanız, bu vesileyi mutlaka yerine getirin. Ve bu ibadeti yaparken, bugünün sıkıntılarınızın son günü olduğuna inanın. Allah'ın izniyle rahmeti üzerinize yağacaktır. Şimdi bu özel vesilenin nasıl yerine getirileceğini anlatacağım. Bu uygulamayı günlük hale getirebilirseniz daha fazla fayda görürsünüz. Ama her gün yapamıyorsanız en azından Şaban ayı içinde bir defa yapmanız yeterlidir. Bu vesileyi evde, iş yerinde, ofiste yapabilirsiniz. Ayakta, yürürken bile yapabilirsiniz. Ama en güzeli abdestli bir şekilde huzur içinde bir seccadeye oturarak yapmaktır. Şimdi vesileyi adım adım anlatıyorum. bir. Önce abdest alın ve seccadeye oturun. iki. Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem salavat getirin. üç. Niyetinizi belirleyin. Eğer ev sahibi olmak istiyorsanız, Ya Rabbi bana hayırlı bir ev nasip et diye niyet edin. Eğer işinizde bereket istiyorsanız, Ya Rabbi işlerimi hayırlı ve bereketli kıl diye niyet edin. Eğer çocuğunuzun iyi bir yuva kurmasını istiyorsanız, bunun için niyet edin. Bu özel vesile nasıl yapılır? Adım adım uygulama. bir. Abdest alın ve seccadeye oturun. Bu vesileyi en etkili şekilde yapmak için öncelikle abdest alın. Huzur içinde, sakin bir ortamda seccadeye oturun. Kalbinizi Allah'a çevirin ve niyetinizi belirleyin. Niyetiniz şu olabilir: Ya Rabbi, rızkımı genişlet, borçlarımı ödememi sağla. Ya Rabbi, aileme huzur ve sağlık nasip et. Ya Rabbi, bana hayırlı bir iş ve helal kazanç ver.
Ya Rabbi, dualarımı kabul eyle. Hangi sıkıntınız varsa, kalbinizden geçen en büyük ihtiyacınızı Allah'a arz edin. iki. Salavat. Peygamber Efendimiz'e salatü selam getirin. Bu vesileyi yerine getirirken, başında ve sonunda Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem salavat getirmek gerekir. En basit salavat şunlardan biri olabilir. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ancak en faziletli olanı namazlarda okuduğumuz salavat-ı İbrahimi'dir. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammedin ve ala ali Seyyidina Muhammed kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme barik ala Seyyidina Muhammedin ve ala ali Seyyidina Muhammed kema barekte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Bu salavatı on bir kere okuyun. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim bana bir defa salavat getirirse Allah ona on kat fazlasını verir. üç. Ya Vehhab İsmi şerifini on bir kez okuyun. Şimdi vesilenin ilk adımına geçiyoruz. Sağ elinizin parmaklarıyla veya tesbihle Ya Vehhab ismini on bir kere okuyun. Bunu yaparken kalbinizdeki tüm dilekleri Allah'a arz edin. Ya Vehhab ne anlama gelir? Allah'ın sonsuz ihsan sahibi olduğu ve kullarına dilediğini karşılıksız verdiği anlamına gelir. Eğer bir kişinin uzun süredir gerçekleşmeyen bir duası varsa, kısmetinde darlık hissediyorsa, işleri yolunda gitmiyorsa, bu çok güçlü bir isimdir ve Allah'ın izniyle her ihtiyacı karşılar. Ya Vehhab on bir kez okunduğunda kapalı olan rızık kapıları açılır, sıkıntılar giderilir. Dua kabul edilerek kişi bolluk ve huzur içinde yaşar. dört. Kevser suresini on kez okuyun. Bu vesilenin en önemli bölümlerinden biri de Kevser suresini on kere okumaktır. Bu surenin faziletleri şunlardır. Rızkı artırır, zenginliğe vesile olur. Evde huzur ve bereketi sağlar. İş yerinde müşteri ve kazancı artırır. Borçların kapanmasına yardımcı olur. Çocuğu olmayanlar için hayırlı evlat vesilesidir. Peki nasıl okunmalı? Kevser suresini on kez okuyun. Okurken Allah'ın rızkı genişleten, rızkı veren olduğunu bilin. Kendi ihtiyacınıza odaklanarak dua niyetiyle okuyun. Birçok kişi bu sureyi düzenli okuduğunda Allah'ın lütfuyla kısa sürede bereketin hayatlarına aktığını söylemiştir.
beş. Elhamdülillah kelimesini on bir kez söyleyin. Bu vesilenin en önemli adımlarından biri de şükürdür. Allah'ın bize verdiği nimetler için on bir kez Elhamdülillah diyerek ona şükredin. Şükür rızkı artırır. Çünkü Allah Kur'an'da şöyle buyuruyor. Eğer şükrederseniz nimetimi artırırım. Şükretmeyen kişi nimetlerden mahrum kalır. Çünkü nimetin devam etmesi için şükretmek şarttır. Nasıl yapılmalı? Sağ elinizin parmaklarıyla veya tesbihle on bir kez Elhamdülillah deyin. Şükrederken Allah'ın size verdiği nimetleri düşünün. Allah'tan daha fazlasını istemek için ona minnettar olduğunuzu ifade edin. altı. Vesilenin sonunda tekrar salavat getirin. Bu vesileyi nasıl başladıysanız öyle bitirin. En başta okuduğunuz salavatı tekrar on bir kez okuyun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem in şefaatini dileyin. Bu vesilenin tamamlanmasıyla artık duanızı Allah'a arz etmeye hazırsınız. Özetle tam uygulama sırası. bir. Başlangıçta on bir kez salavat okuyun. iki. Ya Vehhab ismini on bir kez okuyun. üç. Sura Aları on kez okuyun. dört. on bir kez Elhamdülillah diyerek şükredin. beş. Son olarak tekrar on bir kez salavat okuyarak tamamlayın. Bunu her gün yapabilirseniz çok faydalı olur. Günlük yapamıyorsanız Şaban ayında en az bir gün yapmanız yeterlidir. Bu vesilenin hayatınıza etkisi. Kardeşlerim, eğer rızkınız daralmışsa, borç içindeyseniz, işiniz yolunda gitmiyorsa, evinizde huzursuzluk varsa, sürekli aksilikler yaşıyorsanız, bu vesileyi yerine getirin ve ardından samimiyetle dua edin. Borçlarınız kapanır, rızkınız genişler, hastalıklardan şifa bulursunuz. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize yağar. Bir kez yapıp bırakmayın. Eğer daha fazla bereket ve huzur istiyorsanız, bu vesileyi sürekli hale getirin. Ve en önemlisi, bu vesileyi yaparken Allah'a tam güvenin. İçinizde en ufak bir şüphe olmadan Allah'ın her şeye gücünün yettiğini bilin. Bu uygulamayı yerine getiren herkes hayatındaki değişimi görecektir. Allah bizleri rızasına eriştirsin ve dualarımızı kabul etsin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.